Hoş geldiniz, merhabalar.
Selam.
Günaydın.
Geç kaldın.
Ancak işte.
Hazırlanmak için o kadar da vakte ihtiyacın yok halbuki. Bir kahveye ne dersin?
Olur.
Tamam.
Bir dakika. Hadi.
Hiç gelmeyeceksin diye korkmaya başlamıştım.
İşler vardı da biraz.
He, sen beni unutmamışsın yani. Ya böyle sen diyorum ama kızmıyorsun değil mi?
Hayır canım, olur mu?
Çünkü hayat kısa ve zaman dar. Ben de bazı aşamaları hızlı geçmeyi seviyorum. Şey, ben buraya taşınma kararı aldım ya. Sana sormak... Ah.
Afiyet olsun.
Sağ ol canım. Yardım edeyim.
Teşekkür ederim.
Ay. Hmm. Nerede kalmıştım? Şimdi ben buraya taşınma kararı aldım ya. Sana sormak istediğim bazı sorular var.
Sor tabii.
Burada en güzel gün batımı hangi konaktan seyredilir?
Niye soruyorsun ki bunu?
O konağı alacağım da o yüzden. Yanımda sevdiğim kadınla her akşam terasımıza çıkıp günü birlikte batırmak istiyorum.
Senin için sordururum.
Mela, lafı dolandırmayacağım. Ben seni daha yakından tanımak istiyorum.
Ay bu çok ani oldu.
Tamam. Kızma hemen. Yani bu benim için de zor ama ne yapayım? Seni gördüğüm günden beri aklımdan çıkartamıyorum. Bak, bu benim için de çok önemli ve ben seni araştırdım. Sen iyi bir ailenin kızısın. İyi yetiştirilmişsin belli. Ki bu genç yaşında bu konuma ulaşmışsın. Eğer izin verirsen çok yakında seni ailemle tanıştırmak istiyorum.
Ay ne diyeceğimi bilemedim ki şimdi.
Bir şey söyleme. Bunu akşam yemekte konuşuruz. Olur mu? Eğer senin için de uygunsa tabii.
Programıma bakmam lazım.
Tamam. Umarım sorun çıkmaz. Ben kalkayım. <clears throat>
Bu ne şimdi?
Kahveler için
Ama bu çok fazla. Kahve on beş lira.
çocuklara bahşiş olur.
Akşam yemekte görüşürüz.
Görüşürüz.
Vay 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 başımıza gelene bak ama. Ay. Kızım neredesin?
E, ne oldu anne, alelacele çağırdın beni?
Kızım konak başımıza yıkıldı, altında kaldık.
E ne oldu anlatsana.
Aha bu azimet cadısı var ya, Serhat'a res çekti. Ya Zümrüt ya servetin dedi. Serhat da altında kalır mı? Her şeyi bıraktı. Tığ teber şahı merdan kaldı. Çıkıp gitti kız.
E anneciğim ben ne yapacaktım bu durumda? E alelacele çağırdın beni ya. Benim akşam görüşmem vardı. Onu iptal ettim sırf bu yüzden anne ya.
Ama kızım anlamıyor musun sen kız? Bak Serhat abin diyorum beş parasız kaldı. Hani biz Zümrüt ablanla evlenince bu konağın hanımı olacaktık ya. Artık dış kapının mandalı gibiyik. Üf, vallahi benim şu yarı hisseyi bir an önce sağlamlaştırmam lazım.
Bu sefer ne yapacaksın çok merak ettim anneciğim.
Ee, seni Latif'le nikahlayacağız.
Ya anne.
Bu akşam kaçtın. Ama yarın mazeret kabul etmem. Haberin olsun.
Şş, bana bak. Ne geldi de öyle sırıtıp duruyorsun sen?
Hiç.
Meliha, canım benim, aklı başına devşir bak. Hiçlere odaklanma, aklı biraz Latif'e ver canım. Bak, Latif artık bak şeyin Demirkan sülalesinin başı oldu. Her an kapabilirler. Ha.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.